Tam bir ikizler burcu olduğunu kanıtlayan on işaret. İkizler burcu konuşmaya bayılır. Onunla saatlerce havadan sudan sohbet edebilirsiniz. Ancak geyik yapmak dışında zihnini açacak tartışmalara girmeyi de çok sever. İkizler burcu kararsızlık abidesidir. Fakat bunun nedeni bir şeyin iyi veya kötü yanlarını çok iyi görebilmesidir. Şöyle iyi, şöyle kötü derken bir türlü karar veremez. Dedik ya, ikizler burcu her şeyin iyi ve kötü yanını şıp diye görür. Onunla erkek arkadaşlarınızı çekiştirmek istediğinizde kalkar sevgilinizin haklı olabileceği noktaları gösterir. Tabii siz de sinir olursunuz. İkizler burcu enerjikliğiyle meşhurdur. Zihni sürekli hareket halinde olduğu için bedeni de buna uyar. Onu sürekli etrafta dolanırken görürsünüz. İkizler burcu sorunları çözerken duygularını kenara bırakır. Problemleri hep rasyonel açıdan çözmeye alıştığı için karşısındaki duygusal yaklaştığında sert tepkiler verebilir. İkizler burcu çocuksu enerjisiyle ayrışır. Her ne kadar mantıklı biri olsa da bazen içindeki çocuk onu naif davranışlara yöneltir. Ama tabii kısa sürede silkinip özüne döner. İkizler burcu tartışmayı sever ama kafa göz yarmaz. Hal böyle olunca da çoğu kişiyle iyi geçinir. Takım içinde dengeyi sağlamakta üstüne yoktur. İkizler burcu farklı farklı şeylerle ilgilenmeyi çok sever. Ama daldan dala atlamaktan da geri durmaz. Bu haftanın tamamını pilatesle geçirirken ertesi hafta ise tarihi roman okumaktan başını kaldırmaz. İkizler burcunun kafası tıkır tıkır çalıştığı için aynı anda birçok şeyle ilgilenebilir. Telefonda konuşurken bir yandan oje sürmek, bir yandan da gazete okumak onun için çocuk oyuncağıdır. Videomuzun sonunda en belirgin ikizler burcu özelliği var. Her şeyi gibi ruh halinin de daldan dala atlaması. Sabah etrafta hayat ne güzel diye dolanırken akşamüstü ortada bir şey olmamasına rağmen onu karalar bağlamış halde görebilirsiniz.